Hey influencerlar, siz oradasınız, trendleri belirliyor, harika projeler yaratıyorsunuz. Ama doğru markalar tarafından fark edilmek ve mükemmel işbirlikleri bulmak bazen tam bir mücadele, değil mi? Her şeyi kolaylaştıran platform Seven Days Chic, moda dünyasında büyümenin ücretsiz yolu. Seven Days Chic ile ücretsiz bir online profilin oluyor. Markanı, tarzını, geçmiş işbirliklerini ve seni özel kılan her şeyi sergileyebileceğin bir alan. Profilin platformumuzda S E O uyumlu hazırlandığı için markalar ve işbirlikçileri tam senin tarzında influencer aradığında öne çıkman çok daha kolay oluyor. Şimdi işin aslına gelelim. Profilin özel iş ağı platformumuzda yayınlanıyor ve senin için erişim tamamen ücretsiz. Bu sadece bir listeleme değil. Moda dünyasındaki işletmeler, tasarımcılar, podyum heyecanı peşinde olanlar ve yaratıcı çekimler planlayan fotoğrafçılar gibi geniş bir ağda doğrudan görünürlük sağlıyor. Yani senin gibi bir influencer'la işbirliği yapmayı bekleyen pek çok fırsat kapında. Sadece platformda olmanı istemiyoruz. Profilin moda ağımıza gönderilen e-bültenlerde öne çıkabilir, içeriklerin pazarlama çalışmalarımızda yer alabilir. Seven Days Chic'in ücretsiz dijital pazarlama desteğiyle markalar ve işbirlikçileri arasında görünürlüğün artar. Ağımızdaki işletmeler çok çeşitli olduğu için işbirlikleri de oldukça farklı. Sadece kampanyalarla sınırlı kalma, etkinlik tanıtımları, yeni ürün lansmanları, editoryal çalışmalarda veya moda, yaşam stili, güzellik gibi alanlarda içerik üretiminde işbirliği yapabilirsin. Senin gibi influencerların işbirliklerini yönetip markalarla daha kolay bağlantı kurmasını sağlayacak son teknoloji bir mobil uygulama geliştiriyoruz. Üstelik topluluğumuza katılan influencerlar uygulama çıktığında bir yıllık özel ücretsiz üyelik kazanacak. Etkini bir üst seviyeye taşımaya hazır mısın? Bu harika ücretsiz fırsatları kaçırma. Hemen seven days chic nokta com'a gir, kaydol ve influencer profilini oluştur. Hem hızlı hem kolay. Bir sonraki büyük iş, birliğin sadece bir tık uzağında. Dinlediğin için teşekkürler. Seven Days Chic'in